Selam selam. Ben Derya. Bursa'nın çocuk resim alanında çalışan ilk 3D tasarımcısı ve resim öğretmeniyim. Çocuklarınızın hayali çizimlerini somut gerçek objelere dönüştürmek için beni takip etmeye devam edin canlarım. Kağıttan gerçeğe. Önce çocuğunuzun çizimini dijitalleştiriyoruz. Yazıcının ayarlarını yapıyoruz. Sonra 3D baskı ile gerçeğe dönüştürüyoruz. En sonunda sevgiyle el boyaması yapıyoruz. Aileler için özel bir hatıra. Bir sonraki eğitimler için bizi takip etmeye devam edin. Karakterleri daha çekici hale getirmek için fikirlerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz.